Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Banyodan alt kata su akıyor. Alt katta tam klozetin şu bölgelerden aşağı akıyor. Tavandan yani. Şimdi tesisatlara şöyle bir bakalım. Nedir ne değildir bir görelim. Evet, tesisatlar görüldüğü üzere yerden gidiyor. Karşıdan duvara çıkmış. Evet. Termal kamera ile herhangi bir belirti yok ama hafiften sanki dirsekte bir iz var gibi. Şimdi bir dinleme cihazıyla dinleyelim. Serkan, bir dinleme yap bakalım ya. Evet, termal kamerayla hafiften bir sarartı vardı dirsekte. Şimdi arkadaşımız dinleme yapıyor. Evet, dirsekte gözüküyor arıza. Şimdi dirseği iyi, küvetin içine girmiyor Serkan. Tamam, dirseği bir şey yapalım. Serkan, sadece o fayans üzerinden yapmaya çalışalım ya. Şimdi burayı bir kıralım bakalım. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Şu anda fışkırıyor. Evet. Evet, şimdi birazdan tamirini yapacağız. Evet, görüldüğü üzere kaçağın noktası olarak tespit ettik. Tek bir fayans kırarak da kaçağın tamirini yaptık. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler ve tamir. Evet, şu anda Bağlıca'dayız. Ankara Bağlıca'daki su kaçağını noktası olarak tespit edip onardık.